Dokunma fukaranın fırkasına hırkasına. Sonra dağı deler atar seni arkasına. Kim ki fukaranın kalbine dokuna, dokuna sinesi Allah okuna. Kudret okları menzile fırlatıldığında artık zırh bile eylemez fayda. Ey kervan gözleyenler! Sizi de gözleyen var, haberiniz var mı? Maddede takılan manaya gel, esmada takılan müsemmaya gel. Şu Adem dedikleri el ayakla baş değil. Adem manaya derler, suret ile kaş değil. Gerekmez Allah velilerine okuyup yazmak, yeter ey kutbu alem. Okursun Baba aşktan bir varak. Yazmamış keşşaf ceride tarihi taberi. Haberim yok azizim, kimden alayım haberi? Zümrüdü anka Kaf Dağı'nda kutupların neferi. Kim aşıkı sadıksa Hızır olur rehberi. Hadimlerinden seni sordum, tanımadıklarını söylediler. Gitti ki gelmeyecek, gelse gelirdi dediler. Zifir zindanlara aldırmıyorum ama her ayak sesinde ödüm kopuyor. Sizin yanınızda akıllı aklını kaybeder. Deli neyini kaybeder onu merak ediyorum.
Ey gaybın afakı hayali, sırların efendisi! Kızıl şafaklarını rüzgarlarına kat, ört üstüme. Çağlaya çağlaya akan sonsuzluğa kaptırmışım kendimi. Harabelere sığınmış bir kimsesizim, yıkmışım bendimi. Yarın bakışı sırrı nihandan haber verir. Güftara gelse sihri beyandan haber verir. Hışm ile baksa vermez aman Rüstem-i zaman. Kirpiği ok, kaşı kemandan haber verir. Kirpiği ok, kaşı kemandan haber verir.